Merhaba, uzun zaman oldu. Bu program formatını çok seviyordunuz biliyorum. Mertçe Sorduk köşesi de benim de çok hoşuma gidiyordu ama maalesef buna uygun bir ekip bulamadığımız için biraz aksattık. Ama tekrar Berk'le Alara'yla bu projeye başladık. Hem de muhteşem bomba bir konukla. Sibel Hanım geldi bugün. Ee, bizimle davetimizi kabul etti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz baştan. Bugün kadın doğum üzerine birçok şey konuşacağız ama hayatımda gördüğüm en ilginç kadın doğum uzmanlarından birisi Sibel Hanım. Her şeyi biliyor. Yani nasıl anlatayım, ne sorsa, yani normalde biliyorsunuz böyle programlarda öncesinde sorular, neler soralım, neler edelim, neyin üzerine konuşalım denir. Sibel Hanım dedi ki bana ne istiyorsan onu sor. Toprağı sor, taşı sor, havayı sor, ne istiyorsan. Değişik bir program olacak bence. İzlemeye devam edin muhakkak. O zaman ilk soruyla başlayalım yavaştan. Üremek. Çok çok basic bir cümle.
Evet hocam.
Üremek, çoğalmak, çocuk sahibi olmak. Ama bunun başında tabii bunların olabilmesi için ilk başta iki ayrı grubun, kadın ve erkeğin birbirine karşı bir çekim duyması ve bir ilişkiye girmesi gerekiyor.
Evet hocam.
E şimdi bu süreç asıl senin bilgi alanın olduğu için lütfen bu konuda biraz aydınlatmaya başlarsan sohbete böyle başlayalım, sonra sorular içinden çıkar zaten.
Hocam önce şöyle başlayalım istersen. Bu dünyaya niye geldik?
Evet.
Üremeye, üretmeye geldik, çalışmaya geldik.
Evet. Boş durmaya değil.
Boş durmaya gelmedik.
Evet.
Üreyen, üreten yaşar, mutlu ve huzurlu olur.
Evet.
Bebek üretmek de yine aynı şekilde.
Evet.
Bizim hepimizin aslında içgüdüsel olarak doğurmak ve bir çocuk sahibi olmak genlerimizde var.
Tamam.
İlkel beynimizde bu kodlu ve bu inanılmaz bir tutku hocam bu.
Tamam. Evet.
Nedenini soruyoruz insanlara, bilmiyorlar çoğu. Çocuk istiyorum. Niye istiyorsun?
Evet. Niye istiyorsun? Çok ilginç.
Niye istiyoruz değil mi hocam?
Evet.
Sizin de var evladınız.
Evet. Ya çok seviyoruz. Doğduktan sonra çok mutluyuz da başta niye istiyoruz onu gerçekten belki yani eskiler olsa diyelim biraz daha muhafazakar kesimlerde soy ismimizi devam ettirebilmek için diyebiliriz. Ama gerçek anlamda niye çocuk istediğimizi ben de bilmiyorum şu anda.
İş yükü çok fazla.
Evet.
Değil mi? Gebelikten başlıyor.
Tabii.
Maddi manevi bir iş yükü var.
Para getirmiyor. E getirmiyor.
Para getirmiyor. Alan bir şey hep.
Tam tersine götürüyor.
Alan bir şey. Ama neden bu kadar çok üremek istiyoruz ve üretmek istiyoruz?
Evet. Evet.
Çünkü bunun için geldik. Ama unuttuk daha sonrasında.
Evet. Evet. Niye peki? Unutma niye oluyor?
Hocam tembellik yüzünden olur. Bu dünyaya çalışmaya geldik.
Öyle mi?
Eğer hatırlarsan çalışman gerekiyor.
Evet.
Ama hatırlamadığın zaman evren sana, hayat sana hatırlatır.
Anladım.
Ve içgüdüsel olarak hepimiz üremek istiyoruz. Ama nasıl üreyebilirsin? Uygun bir partner bulduğun zaman üreyebilirsin.
Evet. Evet.
Uygun birini bulacaksın ki, çünkü bu yüksek sorumluluk gerektiren, maddi manevi sorumluluk gerektiren bir alanda beraber slalom yaparak akabileceksin partnerinle.
Evet. Evet.
Onu bulduğun zaman da zaten evren seni bir şekilde doğru zaman, doğru mekanda eşleştiriyor.
Tamam.
İkinci aşamaya geçiyorsun.
Üretmek, çocuk üretmek.
Evet. Evet.
Tam bir tam olma haline dönüşmek aslında. Bizim hepimizin içgüdüsel olarak istediği şey bu dünyada tam olduğumuzu hissetmek.
Doğru.
Sanki bir eksiklik hissediyoruz hocam, değil mi?
Evet, farkında olmadan bir eksiklik. Yani evet, evet.
Aşk ne? Tamamlanma hali, bir tümlenme hali. Bebek de öyle. Bir kadının karnına başka bir canlı geldiği zaman yine tam oluyorsun. Cinsel ilişki de tamamlanma hali. Penisle vajen iç içe giriyorlar ve bir oldun.
Evet. Birleşme hali. Evet.
Birlik hali.
Evet. Evet.
Anne karnına sperm geldiği zaman embriyo oluşuyor ve bir bebek annenin karnında yine tam olma hali.
Evet.
Demek ki hocam ikinin bir olma yasası var.
Evet.
İki tane canlı <laughs>
Ben çok karıştım şu anda. Dinliyorum ama gerçekten üremeyi bu açıdan hiç düşünmemiştim.
ne? <laughs>
Gerçek söylüyorum yani. Evet, tam olma hali, doğru.
Tam olma hali hocam. Demek ki biz eksik geliyoruz.
Evet, doğru. Evet, eksik.
Bütün ilişkilerin nedeni tam olma hali.
Peki o burada hemen aklıma mesela şu soru geldi.
Hı hı.
O zaman ben otuz yaşında ilk baba oldum. Ee, ikinci babalığım çok daha ileri yaşta oldu.
Maşallah.
Ee, yaş belli etmeyelim kimseye.
Hı hı.
Ee, ama şunu söylemek istiyorum. Mesela bunun bir yaşı var mı peki? Yani işte bir insan birlikteliği kurdu. Evren bize karşımıza çıkaracak. Doğru ilişkiyi kuracağız. Bu arada Berk'le de Alara birbirlerinden uzaklaşmaya başladılar. Ee, acaba bir sıkıntı yok değil mi orada? Siz doğru eştiniz. Tamam. Doğru eşseniz sorun yok. Bunun bir yaşı var mı peki? Yani hani bu genetik faktörle yazılı bir şey mi? Mesela tam olma hali. Evet, bir insan sorumluluk kabul etmek istiyor. Eskiden anneler on altı on yedi yaşlarında doğurabiliyordu.
Evet hocam.
Şimdi çoğu anne, benim eşim otuz yaşında doğurabiliyor. yirmi sekiz yaşında doğurdu ilk çocuğumuzu. Yani yaşın bununla bir bağlantısı var mı? Tam olma halini beklemek mi gerekiyor, yoksa onu erkene çekebiliyor muyuz, yoksa herkes şeyin kendisine özel bir yaşı mı var?
Hocam genel bir range aralığı var ama şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Herkesin kendine özel.
Hı hı.
Yaş önemli. otuz yaşında diyoruz. İki şahsı yanımıza koyduğumuz zaman ikisi de otuz yaşında. İki tane B M W düşünün. İkisi de iki bin on beş modeli olsun.
Hı hı.
Ama iç yapılarına baktığımız zaman farklı olabilir.
Hı hı.
Birisi güzel kullanılmış bir B M W olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Birisi de hor kullanılmış olabilir.
Hı hı.
Motoruna baktırdın mı? Suyunu, yağını tam yaptırdın mı? otuz yaşında sizin eşiniz çok sağlam bir bünyeye, çok sağlam bir ruh haline ve beden haline sahip olabilir.
Evet.
Önemli olan beden ve ruh sağlıklı mı hocam? İdeal olan genç yaşlarda beden ve ruh sağlamken bu bebeği bedenin kaldırması ve doğurması.
Doğurmak.
Çünkü siz de biliyorsunuz ki ilk bir yaş özellikle gece gündüz mesaisi olan, hücreler yeniyken hocam, hücreler gençken, anne ve baba bunu kaldırabilecekken bunu yapmak lazım.
Evet. Evet. Evet.
Ama tabii toplumun artık yaşam koşulları, Okuyoruz, iş sahibi oluyoruz, kadın da çalışıyor. Yaş birazcık ötelendi. Eskiden o gerekiyormuş, on altı on yedi yaşında anne olmak. Eskisine göre normal olabilir ama şu an için anormal.
Anormal, evet.
O yüzden de zaten yaşlar da bir süre sonra gitgide ileriye doğru çekilmeye başladı. Ama tabii bunun handikapı ne hocam? İşte tüp bebek tedavisi arttı. Neden? Yaş ileri çekildi, yumurtalar azalıyor. Kadın belli bir yumurta kapasitesiyle doğdu.
Doğru.
Her ay bitiyor bunlar.
Doğru.
Yani bankadan harcıyorsun, gelmiyor yumurta.
Doğru. Harcıyorsun. Gelmiyor.
Yumurta varken, beden sağlıklıyken, ruh sağlıklıyken bunu yapmak lazım. Ama sağlıksızsa eğer, evet hepimiz içgüdüsel olarak çocuk sahibi olmak istiyoruz ama herkes de çocuk sahibi olmayabilir.
Olmayabilir.
Önce sana yetecek kadar benzinin, suyun, yağın var bu arabanın. Başka bir arabayı da çekeceksin hocam, değil mi? Arkaya da bir küçük araba koyacaklar bir süre sen onu artık kaç yaşına kadar artık <laughs>
Evet. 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 Bir süre mi artık? Artık yeni gençler de pek bir süre değil. Bayağı hiç niyetleri yok hayata kendi başlarına geçmeye ama öyleler yani.
ben hocam gebe kaldım, doğurdum. Babama işte ilk çocuk bir yaşında böyle bir yorgun olduğum gün dedim ki baba bu angarya ne zaman bitecek? Vallahi seninki ne zaman biter kızım ama bilmiyorum dedi.
Benimki bitmedi.
Benimki bitmedi.
<laughs> Çok güzel tahmin ettim.
<laughs>
Hiç tanımıyorum beyefendiyi ama direkt tahmin ettim söylemek istediğini.
Evet.
Öyle ama gerçekten öyle. Gerçi bunu da biz yapıyoruz ama peki mesela burada tüp bebekten değindik ya, aklıma şu geldi. Hani bu bir birlikte bir olma hali, bebekte bir olma, tam olma hali ya.
Tam olma hali.
Ama tüp bebek böyle değil. Cinsel ilişki olmadan oluyor. Bu bir sıkıntı yaratıyor mu?
Cinsel ilişki olmadan penisle vajen birlikteliği ama bir şekilde oluyor hocam. Yine cinsellik devam ediyor.
Hayır, sadece mesela ben şu anlamda tabii ki bebekte bir farklılığında, farklılık olmuyor ama hani bu bir olma hali ya da tam olma hali acaba tüp bebeklerde ileride bundan yirmi sene, otuz sene, kırk sene sonra daha farklı psikolojik problemlere yol açabilir mi ki?
Hı hı. Tamam. Hı hı. Hı hı.
Merak ettim sadece hani sana yaklaşmaya çalışıyorum düşünce olarak.
Evet hocam ben böyle şey oldu.
Tam olma hali şu hal deyince evet bunlar aslında birlikte olmadan olmuş bebekler.
<laughs> Hı hı.
Ee, var ama cinsel ilişki var ama bir, bir olma hali yok.
Ama cinsel ilişki var orada. Cinsel ilişki var.
Ayrı ayrı olmadan evet.
Spermle yumurta dışarıda. Evet hocam enteresan bir soru.
Evet. Değil mi?
Düşünmem gerekiyor. Bilmediğim bir alan oldu.
Benim de kafa fena çalışmıyor. Onu söyleyeyim.
Evet dedim ben de <laughs> hocam senin kafa.
Ama burada bir şey daha sormak lazım. Birçok soru var. Eminim hepinizin de aklına birçok soru geliyor. Lütfen varsa sorularınızı yazın. Sibel Hanım'ın e, özel adreslerini de paylaşacağız. Kendi adresimizde. Benim bu konularda çok bilgim yok Sibel Hanım. Ya ben de soracağım zaman ona soruyorum, danışacağım şeyleri. E, o yüzden lütfen ona danışabilirsiniz. Mesela cinsellik, hani bir olma, tam olma hali ama bir de burası aslında bizim toplumumuzda bir sıkıntı. Çünkü muhafazakar bir toplumda yaşıyoruz. Ben de muhafazakarlığa çok böyle ön yargılı falan bir insan değilim ama muhafazakar bir toplumda yaşıyoruz ve bazen hayatları boyunca hiç birbirlerini sevemeyecek iki zıt karakter aileler yüzünden evlenebiliyor. Bunlar da aynı cinselliği tırnak içi yaşamaya çalışıyorlar.
Evet.
Ama bazen gerçekten çok sevdiği, seven bir iki çiftin de böyle çok severek, cinselliği de doruklarında yaşayarak bir ilişkiye başladığını görebiliyoruz. Yani aslında İki tarafın da mutlu olması için gerekenler neler? Çok zor bir soru soruyorum, farkındayım ama e, bunların nasıl, mesela hiç geliyor mu şöyle aile? İşte eşi diyor ki ben böyle bir ilişki istiyorum, birliktelik. E, hanımefendi diyor ki ben böyle bir ilişki istiyorum. Bunları buluşturmak nasıl oluyor?
Cinsel ilişki anlamında mı yoksa ilişki terapisi anlamında mı soruyu soracağım?
Evet, evet. Hayır, cinsel ilişki anlamında ve ilişki terapisi. İki anlamda da sormak istiyorum.
İstekler farklı, ayrı olabiliyor.
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Yani mesela hani bunlar bazen birbirlerine söyleyemiyorlar, bazen ilişkileri nasıl yaşamak istediğini, birlikte tırnak içi zevkin doruğuna ulaşamayabiliyorlar. Kadın çok şikayetçi oluyor, erkek çok şikayetçi. Yani bunlar, bunları sizin nasıl yönetebildiğiniz ilginç geliyor bana. Çünkü adam geliyor diyor ki işte böyle böyle yapıyor, o yüzden hoşlanmıyorum diyor. Çok da detaya inemiyorum, en nihayetinde program çekiyoruz diye ama bir hanımefendi de geliyor diyor, o da böyle böyle yapıyor diyor. Bu insanları cinsel terapi anlamında nasıl birleştirebiliyorsunuz? Yani bunun eğitimi nasıl veriliyor onlara? Onu çok merak ediyorum.
Hocam slalom yapman lazım her tür ilişkide. Cinsel ilişki, hasta hekimi ilişkisi. Slalom yaptığın her ilişki keyifli olacaktır. Önce cinsellikte ben bunu istiyorum, şunu istiyorum, o bunu yapmıyor. Burada bir ilişki problemi var. Bu bir cinsellik problemi değil.
Hı. Değil. Hı.
Cinsellikten önce aşk nasıl başlıyor? İlişkiyle başlıyor.
Evet.
Aşkta slalom yapabilen, ilişkide slalom yapabilen cinsellikte de yapacaktır.
Slalomdan kastın nedir? Merak ediyorum.
Beraber akabilmek, tango, bazen birisi öne gidecek, bazen birisi geri gidecek.
Hı. Hı.
Bir uyum, yani oradaki o ahengi, coşkuyu yakalayabilmek.
Hı. Yakalayabilmek. Hı hı.
Onu yakalayamadıkları zaman da öfke açığa çıkıyor. Aslında bizim partnerle eşleşirken en önemli içgüdüsel ihtiyacımız çocukluk travmalarımıza şifa olabilmektir hocam. Çünkü anne babamız bizim canımızı yakmıştır. Biz küçüğüzdür, çaresizdir ve bizi kontrol ettiler. Şunu istiyorum, bunu istiyorum. Hayır ben bunu istiyorum. Hayır sen bunu yiyeceksin.
Hı.
Böyle oturacaksın, bu okula gideceksin. Şimdi kişi anne babasına benzeyen figürde biriyle eşleşir, aşık olur. Adı aşk olur, görücü usulü evlilik olur, bir şeyler olur.
Hı hı.
Ama evren onları eşleştirir.
Hı hı.
Ve daha sonra o zaman yapılamayan meseleler su yüzüne çıkar. İki tarafta eğer kendisiyle çalışabilirse, İlişki terapisinde ve cinsel terapide öncelik olan, ben hep şunu derim. Karşı tarafı boş ver. O bana şunu yaptı falan, beni hiç ilgilendirmiyor derim. Ben seninle çalışacağım.
Hı.
Bu senin problemin, bu senin çocukluk travman. Bunu yaşayabilmek için de bir partner buldun kendine. Kendi hatalarını, kendi eksik yanını görmüyorsun. Bana sürekli onunkini getiriyorsun.
Hı hı.
Evrende yayına başlarken ne dedik? Her şey çalışma üzerine. Bu tembelliktir hocam. Yani söylenen insan, başka tarafı çok fazla eleştiren, onu şikayetçi olan insan, çok söylenen insan tembel insandır.
Evet, şikayetçi olan, evet. Ben de sevmem. Ben de sevmem, evet. Hiç sevmem hem de.
Hep kendine dönüşle, kendine çalışmayla başlayacak.
Bir kadının cinsel isteksizliği varsa, bir erkekle slalom yapamıyorsa, ben kadınlarla çalışmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Çünkü kadınlar biraz daha kolay geliyor bana hocam. Kadınlar, yani yanlış anlama ama daha çalışkan geliyor. Sen çalışkan bir erkeksin.
Hayır hayır, kesinlikle ben katılıyorum.
Ama toplumun genelinde, çünkü kadın hem iş yapıyor, hem çocuk bakıyor, komşuya yetiyor, konuya yaratılışta da böyle.
Hayır, bu zaten bu yaratılışta da böyle. Aksi, aksi takdirde, aksi takdirde doğurma yetisi erkeğe verilirdi zaten.
Fıtrat bu.
<laughs> Ya verilmemesinin bir sebebi olması lazım. Kadınların daha e, sen söyleyemedin ben daha rahatça söyleyeyim, daha üst düzey bir yaratık olduğundan. Kesinlikle tartışmak. Hem daha çalışkan hem daha zeki her konuda. Yani her konuda daha üst bir varlık. Hani bunu Cem Yılmaz'ın sonradan e, yüklenme ve mevzusu şaka yapmak anlamında söylemiyorum. Veya kadınlara iltifat anlamında da söylemiyorum. Kadınlar kesinlikle daha kompleks ve daha güzel yaratıklar. Erkekler daha primitif. Yani gerçekten primitif. Çok basit. O konuda kesinlikle katılıyorum sana.
Yani yaratılış olarak şunu kabul etmek lazım. Bu bir üstünlük yarışı değil ama X spermi daha olgun, daha matür.
Kesinlikle.
O yüzden görüyorsunuz hani ileri yaş grubunda eşler, erkekler ölüyor, kadınlar <laughs> yaşamaya devam ediyor.
Kesinlikle.
E, bu bir fıtrat hocam. Bu bir tekamül diyebiliriz.
Evet.
Bu bir evrenin sırrı mıdır artık nedir bilmiyorum ama o yüzden ben kadını seçiyorum.
Evet.
Hep diyorlar ki hocam ilişki terapisinde erkekle çalışsan, yok diyorum, ben kadını alayım.
Hı hı.
Neden? Kadına üç Newton veriyorsun hocam, oluyor otuz Newton. Erkeğe üç Newton verdiğim zaman o e, tabii çok e, ileri düzey erkekler de var.
Sıfır. Gerçekten öyledir.
Kabul ediyorum. Çok üst düzey erkekler var ama kadın hakikaten çok daha kolay.
Hı hı.
Hemen hallediveriyor.
Hı. Hı.
Kadınla çalışmak hocam. Cinsel terapide diyorum ki sen çöpe at, istekleri o ne yapıyor falan filan. Senle çalışacağız. Bir kadının yaşam enerjisini yükseltebilirsen bütün işleri yoluna giriyor hocam. Mesela bir ülke düşünün. Ekonomisi kötü ama eğitimi çok iyi. Böyle bir şey yok. Ya her şey çok kötü olur, ya her şeyi vasat olur ya da ya da mesela <laughs> ya da her şeyi çok iyi olur, değil mi?
Evet. Hiç böyle bir ülke tanımıyoruz ama böyle bilmiyoruz ama yine. Evet, kesinlikle.
Kadın da böyledir.
Evet.
Ya her şeyi çok iyi olur ya da her şeyi çok vasat olur.
Evet.
Kadının yaşam enerjisini yükselttiğin zaman o çok iyi bir anne oluyor, çok iyi bir seks partneri oluyor, çok iyi bir komşu oluyor, çok iyi bir evlat oluyor.
Evet. Evet.
Aynen bir araba gibi düşünün. Arabaya yüksek doz benzin verirseniz her yöne gidebiliyor bu araba.
Evet.
Ben de çalışırken hastalarımda da danışanlarımda da bunu hedefliyorum.
Hı.
Yaşam enerjilerini yükseltmek. Yani benzinini, suyunu, yağını koy arabanın, ondan sonra sal gitsin hocam. O çok güzel cinsel ilişkiye giriyor, erkeğin ihtiyacını karşılıyor.
Kendi anladım.
Erkek ne derse ona slalom yapar. Kadın çok esnektir. Ben derim ki kötü bir kelime değil bu, iyi anlamda. Kadın yılandır hocam. Kadın yılandır.
Orada orada soru işaretleriyle ben cevap vermeyeyim. Figen izliyordur şimdi. Figen'le papaz oluruz. Yani yılan demeyelim de buna solucan gibi falan ufaltabiliriz.
Yani anakonda, anakonda. Ama iyi bir şeydir hocam yılan olmak.
Evet, anladım. Evet. Uyum sağlamak açısından önemli aslında.
Ben hep derim yani kadınlara ya yılanı ya kaplanı kullanır. Yılanı iyi kullanan kadın her alanda da başarılı olur. Erkeğiyle slalom yapar. Yılan ne yapıyor hocam? S çizer. İşte slalom dediğimiz o kayak hareketindeki slalomu çizebilir.
Evet. Evet. Evet.
Biz yaşam enerjisini yükselttiğimiz zaman bu kadının, bu kadın yaşamaya karar verirse yukarı düzeyde ve aşağı düzeyde o zaman her işi hallolur. Hiçbir hastalığınız olmaz yaşam enerjiniz yüksekse. Hastalıkların hepsi düşük frekanstan olur.
Kesinlikle tamam.
Ee, hani bilmiyorum, sizinle bugün internetten takip ediyorum. Ama bugün e, o sıcak, o güzel enerjinizi aldım. Hiçbir hastalık e, yüksek frekansta olmaz hocam.
Bir mukabil.
Korona dahil.
Bağdaştırıyorum ve bütün çalışanlarıma da söylerim. Pozitif hastanın işleri hep yolunda gidiyor.
Pozitif insanın işi hep yolunda gider.
Anlatabildim mi? Yani hasta geliyor devamlı mıy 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 mıy. O işler komplikasyon oluyor, bir sıkıntı oluyor. Hasta geliyor hocam diyor ben çok iyiyim diyor. Hep yolunda gidiyor. Bunu çok yani defaten karşılaşıyoruz. Ama e, frekanslarla da ilişkisi olduğunu düşünüyorum. E, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Bu konuda size katılıyorum. Sizin kadar bilgim yok. Ama e, bu konularda özellikle insanların pozitif düşünmesinin insanlara pozitif şeyler getirdiğini düşünüyorum. Secret kitabına inanmasam da. Ama siz inanıyorsunuz.
<laughs> Ben inanıyorum hocam.
Bana anlatacak Sibel hocam. E, ben yanlış okumuşum öyle dedi bana.
<laughs>
Sen tersten başlamışsın dedi.
Estağfurullah hocam.
Yanlış olmuş dedi.
<laughs>
Ben gerçekten merak ediyorum. Yani doğaüstü güçlere çok fazla inanan bir insan değilim. Ama bazen de öyle olaylar oluyor ki, tek kısa bir örnek vermek istiyorum burada. Yani çok da değinmek istemiyorum bu konuya ama kızımın ameliyatı döneminde o gün tek isteğim şuydu. İnanılmaz içmek istiyordum. Alkol almak istiyordum. İnanılmaz. Kızımı ameliyata verdikten sonra ama alamadım. Çünkü çok zorlu bir ameliyattı. Ameliyat sonrasında kızımın cenazesini bana verirlerse onu nasıl Ankara'ya getiririm? İstanbul'da olmuştuk ameliyatı. Yani almam lazım, alamıyorum, almam lazım. En sonunda o bölgede bir Barış Manço Parkı diye küçük bir park vardı. Oraya oturdum. Parkta otururken elime kahve aldım. Bir tane beyefendi geldi. Bana yürüdü, yürüdü, yürüdü. Mert dedi, Kamil dedim. Yani nasıl anlatayım sana Sibel Hanım? yirmi yıldır görmediğim arkadaşım. Haberim yok. İstanbul'da beyin cerrahı olmuş, doçent olmuş, bir üniversitede görevli. O gün benim kızımın ameliyat olduğunu görünce çıkmış ve gelmiş. Mert'in yanında olmam lazım diye. on iki saat biz kahveyle muhabbet ettik yirmi yılı. Bunu ben mesela doğaüstü güçsüz açıklayamıyorum kendime.
Açıklayamazsınız hocam bazı şeyleri.
Anlatabildim mi?
Akıl ötesi.
Yani yaşadım ya, yaşadığım olayı anlatıyorum size. O yüzden dediğiniz her şeye katılıyorum. Ama çok fazla bilgi sahibi değilim. O yüzden bir gün Secret'ı e, Sibel Hanım'dan dinlemek isteriz. Hatta hepimize anlatsın bence ne anlattığını ki çok detaylı öğrenmiş olalım.
Hocam evrende her şey enerji. Tüm maddeler, tüm eşyalar, tüm canlılar ama sadece frekansları farklı.
Hı hı.
Cansız olanların frekansları düşük.
Hı hı.
Hayvanların bir frekansı var, bizim bir frekansımız var.
Hı hı.
Ne kadar çok sevgi frekansında olursanız o kadar yüksek enerjide oluyorsunuz.
Hı hı.
Peki bu frekansı nasıl sağlayabiliriz? Bir, çalışarak, iki, insanlara yardım ederek.
Hı hı.
Çok basit aslında.
Hı hı.
Bunu bir dinle, hiçbir şeyle, enerjiyle değil açıklama.
Değil.
İyi insan olacaksın, çalışacaksın, eğleneceksin, keyfine bakacaksın. Bu kadar basit. Bunu yapabildiğiniz sürece de yüksek enerjide oluyorsunuz. Ve Alaaddin'in sihirli lambası gibi, para gibi düşünün. O enerjiyi biriktirdiniz ve o anda çok sıkışıksınız. Canınızdan bir parça, Ameliyat oluyor. Çok önemli bir ameliyat. Kalp ameliyatı. Kalp çok yüksek frekans bir çakra. Ve size o an evren ihtiyacınız olanı gönderiyor. Çünkü zenginsiniz hocam. Hastalarınızı düzgün tedavi ettiniz.
Hmm.
Düzgün işler yaptınız. İnsanlara şifa oldunuz. Yalan söylemediniz. Kimseyi kandırmadınız. Evren de o anda sizin ihtiyacınız olanı hop diye gönderiyor. Yani bu bir tesadüf değil. Bu sizin biriktirdiğiniz para hocam.
Anladım.
Bu sizin verdiğiniz emek, arkadaşınıza verdiğiniz sevgi. Ben de mesela hepimizin öyle sıkışık günleri olabiliyor. O günlerde tesadüf değil, hep önüme hastaların hediyeleri, birileri kapıyı çalar, hediyeler, hediye üstüne hediye, hediye. Yani evren der ki merak etme, zenginsin, ben buradayım, sakin ol demek.
Ben yanındayım. Hmm.
Bunu bildiğiniz zaman da daha dikkatli yaşayabiliyorsunuz. Daha dikkatli Newton toplayayım, enerji toplayayım ki sıkışmayayım. Eğer kasanız zenginse de hocam sıkışmazsınız. Eğer sıkışıyorsanız o sıkışıklığa ihtiyacınız vardır.
Hmm.
Orada alkol içseydiniz yüksek muhtemel, çünkü alkolün frekansı düşük frekanstır. Sizin frekansınızı düşürür.
Hı hı. Hı hı.
Kahve yerine o arkadaşınızla eşleşemeyebilirdiniz.
Evet, eşleşemezdim ki.
Bu kadar enteresan.
O, oraya gidemezdim ki.
<laughs> Oraya gidemezdiniz belki.
Gidemezdim.
Parka gidemezdiniz.
Yani parka gidemezdim. Ama böyle bir şey olması çok hoş. Şimdi şöyle düşündüm. Asıl zenginlik bu zaten. Değil mi? Asıl zenginlik bu. Yani insanların ihtiyacı olduğu anda yanına ihtiyacının karşılığını görebilmesi. Bu ne olursa olsun asıl zenginlik bu. Yani para para için tapanlara, paraya tapanlara söylüyorum bunu. Değil o, para değil zenginlik. Onlar sizi götürmeyecek. Bir sonraki programda inşallah yine beraber oluruz.
İnşallah hocam.
İnşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.